Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Red Ball dörde devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, bugün sona yaklaştığımız iki bölümden birisi. Evet, bugün Ay Savaşı'nda boss'u öldüreceğiz. Mağaralara geçeceğiz. Ondan sonra bir sonraki bölümde de artık mağaralar boss'unu da öldürerek amacımıza ulaşacağız. Oha, çok uçtu sanki. Hop şöyle, evet. Ayda. Hmm, ha, ha. Şöyle bir hafiften. Çok mu gittim? Çok ya da çok gitmedim de. Oha, bu bölüm çok değişik be. Arkadaşlar böyle bölümleri hiç sevmiyorum ben. Havada bildiğin uçuyoruz mübarek. Hadi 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 hadi. Hmm. Bölüme bakar mısınız ya? Çok iyi değil mi? Acayip iyi bölüme. Şimdi. Hı. Aa. Şimdi buradan ne yapacağım ben? Hı. Hı. Evet. Bir sonraki bölümde. <laughs> Evet, ne yapacağız ya biz burada? Hı. Şöyle. Çok zekiyiz ya. Şimdi. Allah'a şükür. Aa, aa tamam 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 tamam, çok güzel. Hı. Yıldızlar bizim için önemli değil. Şimdi muhteşem zikzakları çizeceğiz yine. Mükemmel olan zikzakları çizmek üzereyken öldük. Şimdi bakalım ne yapacağız. Hop, şuradaki yıldırımı kapatalım. Büyük ihtimal o işte geçeceğimiz portaldaki yıldırım kapandı. Şimdi öyle bir atlamak lazım ki buradan. Ya öyle böyle değil yani, çok iyi atlamak lazım ya. Tamam, Allah şükür. Yani baştan başlama gibi bir problemimiz yok artık şu an. Ondan şu an çok bir sıkıntı görmüyorum. Hmm. Asıl sıkıntı burada neler yapacağımız. Şimdi ne yapacağız, ne yapacağız, ne yapacağız? Şöyle bir yine en yukarı çıkalım. Başka şansımız yok yani. Şöyle bir... Hadi be, oluyordu ya. Hop, hemen yıldızları toplamaya da gerek yok. Yıldızları toplamaya da gerek yok. Direkt bas gazı, şu yıldırımı aç yeter. Hop şöyle, tamam. Şimdi öyle bir girmek lazım ki. Heh, tamam, girdik. Çok iyiyiz. Çok iyiyiz. Çok da iyiyiz ve mükemmeliz. Boss'a gidiyoruz. Evet, mükemmel. Hadi bakalım, gel bakalım boss baba, sen ne işe yararsın? Hop şöyle bir zıplayalım. Anne, bu ne?
Oha çok iyi be. Aha vur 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 kafasını. <gasps> Ama olmaz ki böyle. Hocam yukarı zıplamayacağız mı? Heh tamam. Hayda yine kaçırdık, iyi mi ya? Buna çok ne çok uzak ne de çok yakın duracağız. Aha vur kafasına kafasına. Hı. Çok iyiyiz be. Şöyle hadi bakayım kafana bir tane daha vururum. Nereye gittin lan? Bu neydi şimdi ya? Oha oha anne. Anne bu ne? Oha çok iyi lan. Öldük ama efsaneydi ha. Manyak bir şeydi. Ay tam vuracaktım ha. Efsane bir şeysin sen. O ne öyle? Abi boss'a bakar mısın? Oha bu boss efsane bir şey. Ne oluyor? Boss'a fake de atamıyoruz ha. Vallahi boss'a fake de atamıyoruz. Oh kafama oturdu. Abi bu boss efsane bir şey ha. Ben bunu nasıl alacağım ya? Oh bir zıplatıyor kendine çarptı bir. Abi sen nasıl bir şeysin Bünyamin ev? Tamam mantığı çözdük azıcık. Bayağı çözdük yani şimdi. Evet. Oba şimdi bak biz seni nasıl da yeneceğiz? Adamım söyle bize. Bak kafana vuruyorsun. Sen bize bir oturuşta iki kere vuruyorsun. Olmuyor ki böyle. Kaçamıyoruz. Bir yukarı bir sağa bir sola yapıyorum. Bu ne biçim boss'tur ya? Bu sefer iki kere vuramayacaksın oğlum bize. Heh. Ana zıplayarak kaçabilirim. Dur. Evet arkadaşlar şimdi aklıma mucizevi bir şeyler geldi. Aa havadayken zıplamıyor. Evet mükemmel. Bayağı güzel bir şey gelmiş yani. Oğlum çok zor bu ya. Önce şimdi bak bu bölümlerde ne yapacağını bilmeliyiz yani. Çok güzel kaçtık. Çok güzel be, full can. F o da hocam köş <gasps> köşeye sıkış. Hayır hayır hayır, ben burada ölmem. Ölmem ki. Ölmek istemem yani.
Oh be, evet arkadaşlar mağaralar boss'unu da yendik. Bakalım şimdi ne olacak? Aha, aydan dökülüyor. Üf. Bütün düşmanları yok ettik. Maşallah maşallah. Aa tamam, ayı da yuvarlak yaptık. İşte bu kadar. Okey man. Evet, beğendik ama şimdi oylamaya gerek yok. Şimdi altmış birinci bölüm, beşinci bölüm mağaralara devam edelim. Evet, hadi bakalım, let's go. Evet. Oo, bizimki sevgilisine kavuşmuş. Anam Allah Allah dedi genç Osman. Evet, bizimki iş başında. Let's go, let's go. Hoba, bölüme bak. Oo. Yine bizim normal bir canavar. İki tane normal canavar. Allah Allah. Siz buralarda gezinir miydiniz çocuklar? O ne şimdi? Anne bu ne lan? Oha, onlar da hasar veriyor. Anne. Şimdi şöyle bir şunu açalım bakalım. Tamam. Oo, bölüme bak. Let's go. Oo, daha çok aşağı indik. altmış ikinci bölüm. Çok iyi değil miydi ama? Evet, hadi bakalım. Şimdi bizim orada bir tane Sebastian var. Aa, oğlum benim oradan kaçma şansım yok. Ne biçim bir canavar bu? Hmm. Oo, tamam. Böyle kaç. Allah. Gelmez herhalde buraya kadar. Tamam. Tamam abi, sıkıntı yok. Ho! Allah. Ölüyorduk. Şimdi biz burada bunu bir alamadık ya la. Seni bir alabilir miyiz artık? Sen buraya kadar gelmezsin. Geldi lan. Sen buraya kadar gelmezsin. Buraya... Ha. Değişik. Onu takip edelim. Şu yıldızı alalım ya. Tamam. Hop, şuradan anahtarı aldık. İşte bu kadar. Gidiyoruz. Gidiyoruz. Yeni bölüme gidiyoruz. Hoppala cuppala. altmış üçüncü bölümdeyiz. Oh my god. Nice. Bu ne biçim bölüm ya? Oha, bu ne? Oha! Anne. Bu ne ya? Ökü. Oo, oh my god. Bas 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 bas. Oh be. O ne biçim bölüm ya öyle. Hı. Aa. Şöyle şunu da alalım. Şöyle. Hadi bakayım. Hadi bakayım. Hop, tamam tamam. Sıkıntı yok. Mavi kapıyı açtık. Şimdi mavi kapıdan ilerleyelim. Çıkabilir miyiz? Tabii ki. Yıldız. <gasps> Çok hızlı çıktık. Tamam. Şimdi yavaş yavaş sakin.
Tamam. Sakin oluyoruz hocam. Altın anahtarımızı da aldık. Ve bir sonraki bölüme geçiyoruz. Evet, mağaraların boss'unu merak ediyorum. Nasıl bir boss? Yani boss'un boss'u olması lazım yani. Öyle bir boss olması lazım ki her altı yemesi lazım yani. Oba. Zümrütler mümrütler ne oluyor? Çok mu ittim ya? Şimdi mavi bir mavi anahtar şurada gördüğümüz anahtar değil mi? Evet, tamam. O zaman bizim ne yapacağımız belli. Dın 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 dın. Hop, şunu açtık. Hadi gidelim. Hadi hadi bas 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 bas. Gel bakalım gel. Oba, oradan da patlamazsın he. Oha, nasıl geliyor? Oo. Tamamdır. Oradan şimdi zümrüt anahtarı alacağız. Şu aşağıya düşelim. Düş düş düş. Tamamdır. Şimdi. Hı. Hocam biz altın anahtarı alıp kaçacaktık. Buradan mı? Tamamdır be. İşte bu kadar. İşte bu kadar. Da ben seni nereden bineceğim? He, herhalde şuradan bineceğim. Evet, Sarıyer otobüsü. Hop şuradan gidelim. Aa, ne güzel bölümler var be. Vay be. Tamamdır. Şimdi bir daha bas gaza, bas bas bas. Hop şöyle şunu alalım. Şunu alalım. Hı. Tamam, bunları da aldık. Şimdi sırada. Şş, beni gör, gör beni. Heh, tamam. Şimdi hop şöyle tamam. Oba, zoom, onu ben nasıl alayım ya? Sağdan otobüsü mü getirecektik? Anlamadım ki. Şimdi sen ne? Oba. O, o ne biçim şey öyle? Oha, iki kere çarptım bir tanesini. Ne? Tamam. Bunu da aldık. Sıkıntı yok. Ve bu bölümü de muhteşem bir şekilde geçiyoruz. İşte bu kadar mı? Hop şöyle. Bye bye. Evet. Bölüm altmış altı anne, o ne öyle? O ne kız? Bas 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 bas. Acaba direkt turbo falan falan döneceğiz mi? Ne yapacağız? Oha, bölüme bakar mısın ya? Adamlar direkt dikenli makine atmış bir de. Çıkam ana buraya çıkamıyorum. Yazıkla galiba bana. Atla atla atla, let's go. Oha, o neydi be? Aa, merdiven. Oba, bölüme bakar mısınız ya?
Abi abi biz öyle bir şey amaçladık. Şimdi hop şöyle alalım. Hop şöyle şunu açalım. Kaç anam. Tamam tamam tamam. bir, iki, üç. Bye bye. Oba, ben oradan nasıl geçeceğim hocam? Ayıptır sorması. Ana nasıl şey ya? Yapma. Yapma yapma. Çok zor abi. Az önce nasıl geçemedik biz oradan ya? Şş, şş, şş. Alo, ben buradayım. Alo. Oo, direkt üstüme düşünce tek atıyor bana. Bak böyle direkt geçemiyoruz. Şimdi altmış yedinci bölümde muhteşem bir strateji izlemeliyiz. Yapma be, kaçamadık yine. O zaman direkt bildiğiniz gibi kendimizi gözüktüreceğiz. Gel bakayım abicim. Olmadı. Bu da olmadı. Bunu da yemedik. O zaman bildiğin hop şöyle yapacağız. Çok zor ya, bu ne? Evet arkadaşlar, bu bölümden sonra videomuzun sonuna gelelim. Bir sonraki bölümde de artık Red Ball dördü bitireceğiz. Kaçamadık, kaçamadık, kaçamadık. Bakın buradan geçmeyi çözdük. Hop, aha tamam. Tamam tamam tamam, sıkıntı yok şu an. Hoppa. Hayır. Ha, yok artık. Yok artık. Oha, o ne? Yapamadık, yapamadık. Gençler, yani bu ne biçim şeydir ya? Hay böyle şey olmaz o. Ana, sadece boşluğa basılı tutmamız yetermiş. Abi çok zor ya. Zor değil de birazcık şanssızlığımız var işte. Tamam bak bunu hallettik. Bunu hallettik. Şimdi yavaş yavaş yavaş. Oh tamam. Oh be. Evet arkadaşlar, burada bölümümüzün sonuna geldik. Evet, daha fazla bir sonraki bölümün gelmesini hemen istiyorsanız videoya like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşürüz. Bay bay.